Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsanevi bir işe imza atıyoruz. Hem etkinlikte ilerleyeceğiz, hem Neymar paketleri açacağız. Yani çarkı da açacağız. Bugün belki de duruma bağlı FIFA Mobile 2021'in en iyi videosunu çekebiliriz. İşte buradan da 750 köy puan almak için şeyler harcayacağız. Şimdi ilk başta buradan başlıyoruz. En kötüden en iyiye doğru gideceğiz. İşte buradan öncelikle 750 köy puanı çıkartmak istiyoruz. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Başka hiçbir şey istemiyorum. Ben buradan 750 köy puanı gelse bana yeter. Coins geldi. Şöyle bir 20'ye kadar düşüreceğim. Vallahi 20 de geldi geldi gelmedi. Kendi bilir EA Sports'un. Yine 50.000 verdi. Şu bakın balık tutma şeyimiz bizim 30 yukarıda. Orayı 20'ye düşüreceğiz. Yine olmuyor. Vallahi gizemli sudan full açıyorum. Ve yine gelmedi. Neden biliyor musunuz? Çünkü şimdi ince buzdan neden açmıyorum? Çünkü ince buzdan sürekli hurda fileti verip duruyor, hurda fişi. Vermedi lan. Bu bir işaret mi acaba? Ha? Yoksa bu bir işaret mi? Neyse ben yine buradan çıkartacağım vallahi. Gizemli sudan. Güzel bir 750 köy puan çıkart ya hocam. Vallahi bir kere daha açıyorum, sonra yukarısını döneceğim. Sonra sazlığa döneceğim. Çıktı mı? Çıkar mı? Kim haydi? Ya hocam antrenman XP'si verme ya. Tek istemediğim şey antrenman XP'si ya. Sazlıktan gelir mi? Ya hocam burada bileti ne ya? Burada bileti olmaz ya. Bir daha açıyorum sazlıktan. Ya 50.000 coins ne? Haydi bakalım bir kere daha açıyorum. Açsana lan. Aç. Ya illa şöyle açacağız. Haydi bakalım. Ya hocam coins verip tamam bedavaya veriyorsun da yani. Bedavaya 750 köy puanı ver. Öyle şey olmaz. Bak. Alo. Alo, baga mı girdin? Ha? Bagda mısın? Alo. E-sport sesimi algılamıyor arkadaşlar. Siz algılıyor musunuz? Tamam, siz algılıyor musunuz? Ya alo e-sports. Coins vermekten bıkar mısın? Ha? Yoksa polis mi çağırayım? Bekletti. Ya. Ben anlamıyorum ha. Oyun vallahi bug'a girdi. Coins kasarız vallahi, coins zengini oluruz söyleyeyim. Vallahi billahi bug'a girdi bak. Oğlum bu ne? 10 kere üst üste coins gelir mi? Heh tamam. Uuu 1000 beceri geliştirisi ama hocam bizim istediğimiz bu değildi. Bir daha açıyorum, bir daha coins verirse ben gidiyorum. Bak yine beceri geliştiricisi verdi ama hocam 1000 beceri geliştiricisi ne ya? 750 köy puanını istiyorum ben. Hadi. Ya yapma şöyle hareketler, tamam hadi. Bak 17'ye düşürüyorum. Günlük 3 tane geliyor çünkü 17'ye düşürüyorum.
17'den aşağı gitmem söyleyeyim. EA Sports beceri geliştiricisi vermekten bıkar mısın? Ha? Hadi. Son iki hakkın bak. Bak son iki hak. Ya beceri geliştiricisi ya coins ya antrenman XP'si. Başka bir şey ver diyor. Başka bir şey verme ihtimali de yok zaten. Burada bir yeti verebilirsin mesela yani onlar yerine, anlıyor musun? Vallahi sonuncuyu da açtım. Hadi bir tane daha açıyorum. Hadi son. Vallahi billahi son. Çünkü video nasıl kısmına şimdi geleceğiz. Tamam gelmedi. Coins gelmedi bu arada. Ya amma beceri geliştiricisi verdi ha. Vallahi bak bir şey diyeyim mi? Coins verdi 10 kere üst üste. Sonra verdi bir tane. Şimdi üst üste beceri geliştiricisi verdi ve şimdi oyuncu veya o şeyi verecek, ben hissediyorum. Çünkü bak bu bir mantık olabilir. Hala 50.000 veriyorlar. Vallahi coins zengin olacağız. 8,5 milyonla mı ne girdim? Şu anda 9 milyonumuz var. Tamam yine beceri geliştiricisi verdi. Bak beceri geliştiricisinden sonra ne gelirse bitiriyorum. Beceri geliştiricisi dışında tamam coins geldi. Diyorum ben hadi bay bay, hadi kendinize iyi bakın hocam. Kar topu yığınına geçiyoruz buradan. 1000 gece geliştiricisi verdi ya, keşke şey vereydin. 750 köy puanı da çıkmadı bir türlü. Şimdi buradan hocam burada gördüğünüz gibi 5 saat sonra bu arada burası gidecek. Benim en çok istediğim, en çok oyuncuların çıkmasını istediğim yer burası. O yüzden şimdi burayı açacağım sizlerle birlikte. Üstte gördüğünüz oyun 10 oyuncu da kadroya girebilir. Burak Yılmaz birazcık zor. Onun dışında üstte gördüğümüz 10 oyuncudan şey 10 diyorum 5 oğlum ne biçim bir sayma özürlüsü bir insan olmuşsun sen. Tabii ki de hedefimiz, asıl hedefimiz Neymar. Sonraki hedefim Bonucci, sonra da Saka. İlk oyuncu garanti oyuncu paketi kim geliyor? Norman geldi. Usta oyuncu gelmeyince böyle bir heyecanlandım ama yani neredeyse hiçbir usta değil zaten. Evet bakalım yine oyuncu gelir mi? Haydi hocam 2'de 2 yaptık. Ya Felipe! Güzel. Alright. Felipe çok güzel oldu arkadaşlar. Efsane oldu ya. Vallahi çok güzel başladık bu arada. Burak Yılmaz yok artık. En iyi paket açılımım şu anda. Bak şu en iyi başlangıcım bu. Bak en iyi başlangıcım bu. Efsane başladık. Çok güzel başladık. Haydi bakalım. Bir oyuncu daha gelir mi? 4'te 4 gelir mi? Geldi Robin Lod. Güzel. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Vallahi 4'te 4 yaptık. Çok güzel. En iyi başlangıcım buydu yalnız söyleyeyim. Ve 5'te 5 geliyor. 5'te 5 geliyor. Sakala da geldi böylece artık hepsi 90 yani 100 ve üstü oyuncu gelecek bundan sonra gelen oyuncular. Bakalım. Haydi hocam. 6'da 6 geldi. Lozano geldi. Hocam Vecchio'yu da versene. Aşağıda kalmasın. Haydi hocam. 7'de 7 gelmedi. 7'de 7 gelmedi. Yine 6-6 yaptık. Hep 6-6 yapıyoruz vallahi. 7'de 7 bir türlü yapamıyoruz. Bu arada bundan sonraki paket garanti oyuncu. Buradan da oyuncu geliyor ama hissediyorum. Evet Bebo da geldi. Çok güzel. Ve şimdi bir tane garanti oyuncu paketimiz var. Şimdi buradan 101'lik Vecchio muhtemelen verecek. 101'lik Vecchio dışı bir oyuncu verirse tabii ki de bizi çok mutlu muslu konuşamadım. Evet, Vecchio geldi. Şimdi bir tane daha böyle açacağız. Aynı şekilde bakalım. Hocam haydi lan. Tüm oyuncuları haydi. Çok güzel başladık biliyor musun? Bak efsanevi oyuncular. İşte bu Grifo. Grifo da çıktı. Haydi bakalım. Çok güzel ilerliyoruz biliyor musunuz? Ah be, bak bu antrenman XP'si yüzdü işte. Haydi hocam. Haydi hocam. Çok güzel Bonucci. Leonardo Bonucci. Oha. Lan nasıl bir paket açılımı oldu bu? Yanlışlıkla Zabozlaga'ya girdim bu arada. Bonucci. Yok artık. Hocam. Hadi Neymar. Klaus. Klaus da geldi. Hadi lan oğlum, efsane gidiyoruz. Full oyuncu geldi neredeyse. Haydi. Haydi. Hayır. Hayır. Hayır istemiyorum. İstemiyorum. Hadi. Gelir mi? Geldi 104'lük Acuna. Garanti oyuncuyu hayır. Szoboszlai'yi ver bana. Bana Szoboszlai'yi ver. Szoboszlai'yi ver bana. Bir an önce bana Szoboszlai'yi ver. Szoboszlai'yi ver. Hayır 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 hayır. Hayır hayır, Szoboszlai lazım. Szoboszlai lazım. Szoboszlai lazım. Hocam Szoboszlai'yi ver. Haydi. Bismillah. Zabos hayır. Hayır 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 hayır. Böyle olmamalıydı. Böyle olmamalıydı. Böyle olmamalıydı. Szoboszlai'yi buradan vermemeliydin ya. Ya Szoboszlai'yi buradan vermemeliydin hocam. Hayır ya. Kesin garanti o yani Neymar mı verecek? Uuu, Sako güzel. Valla Szoboszlai'yi oradan vermedi. Oo, bir şey diyeyim mi abi? Hedef neyi vardı? Yok artık ya. Hep bu da her sene yaşamaktan, her paket açılımında bunu yaşamaktan bıktım ben artık ya. Bu arada orada çıkarttığımız oyunculardan 3 tanesi galiba takımımıza girecek arkadaşlar. Evet. Hazır mısınız? 1. Şimdi 1. Bukayo Saka. Eskiden bizde 104'lük kartı vardı. Ve şimdi 112'lik kartıyla tekrardan takımımıza giriyor Bukayo Saka. Dereceleri bir ara basarız, bir ara gen yükseltme falan yaparız. Daha sonra takımımıza giren bir diğer oyuncu da Felipe değil, Leonardo Bonucci arkadaşlar. Bonucci giriyor gördüğünüz gibi takıma. Evet. Ve bir diğer oyuncu Burak, yok yok Burak girmez. Tamam, burada 3 tane çıkarttığımız oyuncu takıma girdi gördüğünüz gibi. Felipe girebilecek gibiydi ama Varane. Ondan iyi mi Varane, bir bakalım. Oo, Felipe. Felipe GG oldun ya. Vallahi direkt GG ama defans özelliklerine de bakacağız tabii ki.
Hocam şöyle bir defans özelliklerine geldik. 4-3 Varan'ın üstünlüğü var. Son özelliğe kaldı her şey. Son özellikler. 4-3 Varan üstünlüğü. Felipe geliyor mu? 4 Varan 6-5. 6-5 Varan son anda kazandı. Felipe üzgünüm. Felipe'yi satarız. Ya Neymar niye çıkmadı? Ne güzel sol kanat efsane olacaktı orada ya. Çok güzel bir şekilde girecekti. Coins şeyi falan düşükse arkadaşlar Neymar'ı alırım. Parası çok düşükse Neymar'ı alırım. Şimdi ben Felipe'ye bakacağım. Felipe 109. Hocam doğru oyuncu mu? Çok güzel. 20 milyon falan yazıyor valla. Satacağım Felipe'yi. Şöyle bir 50 bine mi koysak? Şey 50 bin diyorum. 5 milyona var mıdır? 5 milyona var mıdır Felipe? Var. 3 milyon 6 bine vardı. O zaman şöyle bir kaça koysak hocam? 3 milyon 3 milyon 2 milyon 750 bine var mı? Oyda. Felipe 700 binmiş lan. Arkadaşlar Felipe 700 bin çıktı. Vallahi önerilenden gönderirim Felipe'yi. Felipe'yi önerilenden gönderirim. Önerileni yazmıyor Felipe'nin. Sancho be. Kısa süreli de olsa çok güzel işte yaptı Sancho. Onu da satacağız. Vay be, Ozan Kabak da gitti be. Ozan Kabak da çok... En kısa Ozan Kabak geldi galiba. Yeni gelenlerden. Vallahi bir anda takım 3 oyuncu birden değişmiş oldu. İşte çarkın belki de güzel kısmı bu. Şimdi Neymar'a ben bir bakmak istiyorum. Neymar'ın fiyatı 10 milyondan aşağıysa alırım. 116'lık Neymar. Bu arada uzun süre sonra Neymar'la oynamış olacağım ben de FIFA'yla. FIFA'da. FIFA'yla ne ya? Neymar 34 milyon diyor lan. Ve yani fiyat yazıyorum. 10 milyon yazıyorum. Neymar. Haydi bakalım. Hayır. 10 milyona yok. Neymar 14 milyon 600 bine varmış arkadaşlar. Valla bir ara düşer o Neymar, alırız muhtemelen. Hatta sattığım oyunculardan bile belki şu anda Neymar'ı bir ara alırız. Bir gen yükseltme falan gelir muhtemelen yakında bir zamanda. Haftaya veya bir sonraki hafta 14 gün içinde falan gen yükseltme gelir diye düşünüyorum. Şimdi biz burayı da açtık. Buraya yaklaştık değil mi? Burayı da geçmişiz ha. Bak bak buraya yaklaştık. Wondolowski'ye çok yaklaşmışız. Kış köyü geceye giriyorum. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, kış köyü geceye girdim. Burada gördüğünüz gibi. Buradan 99'luk bir tane oyuncu alacağız bugün. Buradaki şimdi etkinlikte ilerleyeceğiz dediğim kısım buraydı bu arada. Yanlış anlamamışsınızdır umarım. En fazla 99'luk oyuncu nereden geliyormuş diye bakıyorum. Barella ve Eder Militao'nun kesişme olduğu noktaya doğru gideceğiz.
Hocam bunlar direkt bedava gelmiyor. Buradaki. Tamam, ben nereden gideceğimi buldum. Tamam, ortadan mı gidelim? Vallahi yeni başlıyorum bu kısma. Aslında kış köyü gündüzdeki ödüller daha böyle cazip geliyor çoğu kişiye ama bana göre kış köyü gece daha iyi yani bana göre. Takıma daha fazla katkı sağlayacak oyuncular var. Evet işte gördüğünüz gibi burada alıyoruz bunları. Ve 99'luk bir tane oyuncu gidiyor. Mats Hummels çıkar mı? Soru işareti. Haydi bakalım. Hocam bu arada Mats Hummels çıkarsa takıma girer söyleyeyim. Direkt. Hiç gözüm kapalı. Cresswell çıktı 13 derecede. Girmez takıma. Dereceye aktarabiliriz. 50.000 devam ediyorum. Evet böyle 20 dakikalık falan böyle bir video olur diye düşünüyorum. Şu anda videonun 12. 13. dakikasındasınız galiba. Yanlış bilmiyorum. 40 donmuş yem. Oo, buradan 40 donmuş yem geliyormuş. Donmuş yemleri buradan da alıyormuşuz demek ki. Hocam kart afişi buradan verseydin ya. Buradan niye vermiyor ki kart afişini? Ve bir tane daha 99 oyuncu gidiyor. Şimdi bir bakmak istiyorum. Hummels girer, Müller giremez, Ruben Neves giremez, Herrera girer. Barco giremez. Yani 99 oyunculardan sadece Herrera ve Hummels girer. Onun dışındaki herkesi verecek biliyorum ama Bremer mızıkacılarından Bremer gel. <laughs> Uuu! Veriyormuş lan. Kartof fişi veriyormuş. Video uzadı. Kartof fişi veriyormuş. Oo, para da 10 milyonun üstüne çıktı şu anda. Kartof fişi veriyormuş. Ben vermiyor sanıyordum. Eder mi geliyor? Yok bu Eder değil. Hocam sağa gideceğiz buradan. Vallahi kartof fişi verdiğini bilmiyordum, veriyormuş. 3 tane kartof fişimiz oldu elimizde. Bu üçünden birinden Neymar çıkar mı lan? 3 tanesinden bir tane Neymar. Daha önce başardık bunu. Szczesny'yi çıkarttık. Neymar sen de gelir misin? Şöyle şunu da açayım ben bir. Evet çok güzel. Eder Militao'ya bu arada bayağı yaklaştık. Hem Barella'yı da alacağız ya. Bu para yeter mi bilmiyorum ama. Yani. Vallahi BC geçicileri ne zaman harcayacağım hiç bilmiyorum ya. Galiba harcayamayacağız onları. 1 milyon 160 bin coins de buradan geliyor bu arada. Eder Militao da geliyor mu? Vallahi bu video birazcık da kaç derecesi var? 18 ne? Barella seneye de kullanılabilecek bir oyuncu bu arada. 20 dereceli Barella. Tabii 20 derecesi muhtemelen kullanılmıyordur seneye. 1015 coins Eder Militao dos Santos Aveiro. <laughs> Takımımızı alıyoruz gördüğünüz gibi. Eder Militao. Haydi Eder. Ve Eder Militao geldi. Takımın güncelleştirdiği yıldızı çıktı. Stoper tandemi full değişti lan bu videoda. Duffy dışında. Valla Duffy dışında herkes değişiyor.
Ve şimdi buradan devam ediyoruz bunları almaya. Hemen hız kesmeden devam ediyorum. 530 bin coins geldi. Şu yol olayının kart ofişi verme olayını efsanevi bayıldım yalnız. İçinden çıkamadım. Vallahi 3 tane daha orada fişten kartopu yığınından paket açacak olmamız beni çok mutlu ve mesut etti. Bakalım Neymar çıkartabilecek miyiz ya? Hocam bir yandan üzüldüm ya. Keşke 6 tane daha paket açabilseydim. 3 tane daha verir mi acaba lan? Vallahi yolda bir yerde 3 tane daha kartopu fişi 300 tane daha verirse doyamam yani. Hocam haydi bakalım. Buradan da devam ediyoruz. Etkinliğin bitmesine bu arada 2 hafta kaldı. Bugün itibariyle 2 hafta kaldı. Şöyle bunları da aldık. Buradan şöyle 900 bin coins de alıyorum. Ve 235 bin antrenman XP'si varmış. Onu da alalım. Para bayağı azaldı yalnız. Kartopu puanımız. Kartopu puan değildi de neydi bilmiyorum da. Vallahi ismini unuttum şu yukarıdaki birimin ya, neydi? Evet. Vallahi bu beceri geliştiricileri yine geldikçe geliyor da nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Bu arada Barella gözüktü. Vallahi bayağı yaklaşmışız Barella ya. Az daha alıyormuşuz Barella'yı yani videoda. Ha, bunu da vermiş oldum bu arada. Şunu almış olduk. Bir sonraki ödül neymiş? Bunu da alalım nadiri. Şimdi bunların ikisinin ortasını alacağız. Oradan Barella'ya doğru akacağız geri kalan zamanda arkadaşlar. Yani bugün hedefimiz buraya ilerlemek sadece Barella'yı falan. Bu arada son bir tane kalmış Barella'ya. Vallahi. Yani Barella'yı açmak için galiba bir bakayım da. Ha, 1210. Bir of, şu anda Neymar'ı alabiliyoruz. Şu anda Neymar'ı pazardan da alabiliyoruz ama şu an almayacağım ben kadar. Evet. 1320 mi? Lan alınır lan. Ama bir sonraki videoda alacağım. <laughs> Kartopu yığını diyelim. Çünkü video uzar ya. Videonun dakikası çok uzamasın. Sizi de sıkmayalım çok. Hocam şuradan bana bir Neymar ver. Haydi Neymar. Artık gel Neymar. 3'te 1 ya. 3'te 1 la. 3'te 1 oyuncu ya. Hadi ya. Hadi. Hadi. Neymar gel artık. Yapma bizi buna. Yapma bizi buna ne ya? Yapma bunu bize. Yapma bunu bize. Son iki paket. Hayır. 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 Ya Neymar. Niye? Neden ya? Son paket neden ya? Neden gelmiyorsun ki? Hayır.
Ya Szoboszlai pislik misin? Szoboszlai'yi bundan sonra en sevmediğim oyuncu olarak, bu videonun en şanssız ismi olarak Szoboszlai'yi adlandırıyorum. Ya böyle bir şey yok ama ya. Hocam neden ben şimdi pazardan boş yere 15 milyon coins vereyim ki adama? Niye Szoboszlai veriyorsun o oyuncu? Niye Neymar değil o son oyuncu? Niye, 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 neden, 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 neden? Of. Oyun bazen bu işler çıldırtıyor işte beni ya. Şimdi ve sonra puanımız 60 oldu bu arada. O şimdi ve sonra puanları tam olarak ne işe yarayacak bilseydik. Yani tabii ki seneye etkinlikte kullanılacak da tam olarak bir bilmiyoruz yani, anlıyor musun? Bu arada buradan bir şey tamamlamış mıyız biz? Ay! Az daha Del Piero alıyormuşuz. Bir de buradan şimdi ve sonra puanı 150 tane gelebilirmiş hocam. Ben son bir şansımı denemek istiyorum. Şu yukarıdan bak, Aurora biletine bir şeyler geldi. Güzel bir şey gelsin oraya. Ya Aurora. Hadi lan. Oğlum hadi lan. Hadi lan, ihtiyacımız var lan. Bu sezon öncesi bileti değil hocam. Aurora biletine gir. Hocam ihtiyacımız var hocam. Hocam Neymar istiyoruz hocam. Ha? Hayır. Ya bu kadar şanssızlık bir insanın başına nasıl gelebilir? İki tane daha burada kartopu fişi var ama bugün saat 22.00'da gelecek onlar. Ne demek? Neymar gittikten sonra buraya gelecek bunlar. Neden, neden, neden? Takvim. Takvimden almadığım bir şey var mı lan? Ya hocam. 5. günde ne vardı lan? Ya hocam. Bir şey vardır ya. Aha. Ya derece ne yapayım ben dereceyi? 1000 tane derecemiz oldu zaten. Neyse arkadaşlar, vallahi böyle bir paket açılımı olduk. İyi kötü oyuncu çıkarttık ama Neymar'ın çıkmamasına çok üzüldüm. Ya neden neden? Vallahi şaka gibi yani. Bir de garanti değil de zaten o iki paketten çıkacak son. Yani kötü oldu. Neyse takımımızı yine şöyle bir 170 falan normalde dereceleri bastığım halde bastığım zaman 170 falan olacaktır diye düşünüyorum. Bonucci'ye, Saka'ya zaten derece bastık mı? Deniz işte bak burada Deniz'e de derece basmadım ben normalde. Böyle bir 165 falan zaten geçiyor. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Yani kötü oldu tabii ki Neymar çıkmadı ama sağlık olsun diyelim. Pazardan alacağız artık. Haftaya güzel bir oyuncu gelmezse. Yani bugün 22.00'da kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hedef 50 abone, 45 yapalım artık şu abone sayısını. Hoşçakalın. Görüşürüz ve bay bay.